Keyifli olmak için harika bir mevsim. Hatta çölde olsanız bile. Ve Dubai, Noel şenliklerinde önde olmayı seviyor. Noel Baba da ışıkları yakmak için eğlence merkezi Global Village'e paraşütle atladı. Dubai Marina'daki 8 metrelik sıfır karbon LED ışıklandırmalı Noel ağacından açık hava film festivaline kadar kutlamalar tüm hızıyla devam ediyor. Jumeirah'ya yolunuz düşerse tıpkı hava durumu gibi Noel Baba'nın ulaşım şekli de farklı olabilir.
Here in Dubai, Santa has a very different kind of sleigh.
Dubai'de Noel Baba'nın kızağı çok farklı. Festival pazarları, fuarlar ve etkinliklerde oldukça popüler. El Habtoor City'de Avrupa tarzı geleneksel Noel pazarı yemeklerini ve el sanatlarını da deneyimleyebilirsiniz.
Families
Aileler 100'den fazla standı tecrübe etmek için Winter Garden'a geliyor. Burada dünya çapında 100'den fazla ülkeden el sanatları ve yiyecekler satılıyor.
around the world.
For me, whenever you say Christmas, it's all about like Santa, snow, sledge, and so on.
Noel benim için Noel Baba, kar ve kızak demek.
Dubai itself, making this kind of atmosphere come into a desert is quite impressive.
Dubai'nin bu atmosferi çöle uyarlaması oldukça etkileyici.
Dubai'de isterseniz beyaz bir Noel'de geçirebilirsiniz. Mall of Emirates'teki Kempinski Otel'de kayak tarzı dağ evleri, yapay mağara ve elflerin bulunduğu yamaçların manzarasını sunuyor. Bayramı kutlamasanız bile o ruha kapılmamak elde değil.